Can, ne yapıyorsun? O kurban ol.
Abla Mef'i ne yaptın? Mef nerede abla?
Lan ben seni var ya, ben seni o kadar bekledim ki.
Abla Mef'le P K atıyordum. Ne oldu bir anda?
O kadar bekledim ki. Vallahi bak.
Abla ben kaçıyorum. Ee, şu an harbiden kaçmam lazım.
Kaçma. Bir el yapak, bir el yapak. Kaçma.
Abla gerçekten kaçmam lazım.
Kaçma.
Bekleyen var, evde yemek yapmam lazım.
Ama ben seni özledim. Ben seni özledim ablam. Ben seni görmek istedim. O kadar mesajlarına yazdım. Vallahi bak.
Abla bekleyen var. Gerçekten kaçmam lazım. Sonra haberleşiriz abla.
Ablacığım bir el yapak bir şey kaybetmezsin. Hadi bir şey kaybetmezsin.
Tamam tamam atacağız. Yarın atacağız. Yarın atacağız abla, yarın.
Yok bu sefer bir el atak hadi.
Harbi yarın atacağız.
Heh.
Söz veriyorum yarın.
Bak bugün bir el atalım ya. Her gün beklemiyorum. Vallahi kapattıydım.
Allah Allah. Beyler çıkamıyorum.
Baktım sen.
Devamlı spamlıyor.
Hadi.
Abla gerçekten bak. Yarın öğlen on iki gibi buradayım.
Hadi kurban bak beni reddetme işte şimdiye yapar bana.
Tamam ben kaçtım, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Kaçıyorum ben.
Sen yani yapmıyorsun.
Abla yarın öğlen öğlen. Vallahi yarın öğlen.
Beni küstürüyorsun. Beni çok küstürüyor ama.
Biliyorum kızınca çok tehlikeli bir kadın oluyorsun ama kaçmam lazım abla. Hadi bay bay.
Ablacığım ne olur.
Kaçmam lazım ya. Dur ya, bu nereye kaçtı ya? Ne oldu bu kadın geldi bize böyle? Nerede bu mef? Oğlum bu adam var ya, çok yalancı bir adam ha. Çok yalancı bir adam bak. Ya Hatice abla bir dur be Hatice abla be.
Can bir el.
Vallahi gerçekten işim var. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Can. Bir el yapalım. Can ne olur bak beni reddetme.
Abla vallahi işim var. Aa!
Can beni reddetme lütfen.
Abla harbi işim var, gitmem lazım.
Lütfen sen biliyorum şey yapıyorsun, yayın yapıyorsun medya falan.
Ya bak seni abla engellemedim en başta, hatırlıyorsun ne dedim ben sana? Abla seni engelliyorum ama bana spam atma dedim.
Lütfen. Çok üzüldün, üzdün ama beni. Çok üzdün. Gerçekten çok üzdün.
Abla Asiye ile P K at, bak Asiye var, Asiye.
Hadi bir daha al. Bir daha al, bir daha al, dörtlü yapalım.
Tamam Asiye ile P K at, ben gidiyorum.
Gidiyor musun?
Hayır.
He hadi görüşürüz. Aa yapışıyorlar ha, çene gibiler. Oy. Kaçamıyorum.